20 Temmuz 2025 Pazar. Rabbim inşallah günümüzü mübarek eylesin. Malumunuz dün öğrencilerin sınav sonuçları açıklandı. Üniversiteye giden öğrencilere sonuçlar hayırlı olsun. Ben burada öğrencilere şöyle seslenmek istiyorum sevgili öğrenciler. Her şeyden önce Allah'a kulluğunuzu hiçbir zaman unutmayın. Nereye giderseniz gidin, imanınızı kendinizle götüreceğinizi unutmayın. Üniversite gerçek hayat ile özdeşleşmese, o üniversiteden elde edilmesi gereken o ilmi, o bilgiyi, o bilginin size herhangi bir faydası olmaz. Ama şunu bilin ki bizim için önemli olan diplomalar değil, önemli olan Allah'a göstereceğimiz esas duruşumuz ve saygımızdır. Bu arada kazanamayan gençler de hiç üzülmesinler. İlla herkes üniversite okumak zorunda değildir. Dünden beri aramış olduğum şahsiyetlerin içerisinde işte ağlayanlar, üzülenler, dizini dövenler, sanki işte kazanamadıkları zaman her şeyin bittiğini düşünenler vardır. Bu yanlış bir düşüncedir. İş sahaları Türkiye'de çok çok fazladır. İş sahibi olan abiler bu noktada da şikayet ediyorlar. Yani iş veriyoruz fakat iş alan insanların olmadığını söylüyor. Onun için şu anda Türkiye'de en büyük problem liyakatsiz üniversite mezunu orduların oluşması yani. Şu anda hemen hemen her evde öğrencilerin büyük bir bölümü diplomalarını almışlar fakat hayatla özdeşleşmeyen bir yaşantı içerisindeler. Onun için benim ebeveynlere burada çağrımdır. Çocuklarınızı yetiştirirken sadece hedef üniversite mezunu olmak değil, birinci hedef Allah'a kul olmak, ikinci hedef öğrenciyi öğrencinin kabiliyetine göre kanalize etmektir. İnşallah bu anlamda bu sınav öğrencilerimize hayırlı olur. Değerli kardeşlerim, Ahzab suresi 39. ayet-i kerimeye gelmiştik ki bitirememiştik. Ayeti yeniden başa alarak inşallah anlatmak istiyoruz. Peygamberler Allah'ın gönderdiklerini eksiksiz olarak tebliğ eder. Bununla ilgili olan ayetlerin hepsini okumuştuk. Allah'tan korkan ve ondan başka kimseden korkmayan. Şimdi bu peygamberlerin özelliklerinde var ama ben şöyle bakıyorum ki bu dini anlatan insanların büyük bir bölümü bu dini anlattıkları zaman karşı taraftaki insanların tepkilerinden korkuyorlar.
Hatta bazıları Allah'ın ayetlerini saklamaya çalışıyorlar. Konjüktüre göre hareket eden insanlar var. Aslında onlar sistemin istemiş olduğu şekilde, sistemin istemiş olduğu ölçüde bir sunumda, bir anlatımda bulunuyorlar. Çünkü onların korkmuş olduğu kendilerince bazı menfaatleri vardır. Allah da döne döne fe iyyâye ferhabun diyor. Eğer korkacaksanız ki zaten çekinmenize layık olan Allah'tır. O sorumluluk bilinciyle hareket etmediğinizde, Allah'ın huzuruna çıktığınızda Allah size şunu söylerse siz ne cevap vereceksiniz? Şimdi korkmuş olduğunuz varlıkların yanına gidin ve onlar sizi mahşerde kurtarsınlar dese, acaba bu dini tebliğ eden insanlar ne söylerler? Oldum olası en çok bana söylenilen şey, aman ha, işte konuşma, konuştuğun zaman şöyle olur, böyle olur. Ben bunu söyleyen adamlara söyleyeyim. Bak yaşım 55'e geldi. Sizin söylemiş olduğunuz gibi o korkutmalarınızın bir anlamının olmadığını ben kendi hayatımda gördüm. Siz Allah'ın ayetlerini anlatmaya başladığınızda korkmayın. Belki sizi yanlış anlarlar. Belki menfaatiniz az olur. Belki etrafınızdaki insanlar az olur. Belki caminize çok insan gelmeyebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Önemli olan sizin Allah'ın ayetlerini anlatmanızdır. Mesela ben iyi hatırlıyorum. Hocalarımızdan birisi faiz konusu geldiği zaman onu geçiştiriyordu. Hocam niye onu geçiştiriyorsunuz? Ya işte cemaatin içerisinde hemen hemen herkes kredi çekmiş. Ondan dolayı ben geçiştiriyorum. Hocam, bunu eğer siz de gerçekleştirmişseniz bunu itiraf edin ve Allah'ın ayetlerinin üzerini örtmeyin kardeşim. Yani sen onların tepkisinden korkarak Allah'ın ayetlerinin üstünü örtüyorsun da mahşer gününde hesabını nasıl vereceksin? Beni, o hoca efendi de beni izliyor, biliyorum, benim arkadaşımdır. Ben buradan ona tekrar sesleniyorum. Korkma. İstiklal şairimiz o marşı yazarken ilk söylemiş olduğu kelime çok önemlidir. Korkma. Bir insan korkmadıktan sonra, yani korku noktasında Allah'ı göz önünde bulundurduktan sonra çekinmeye layık yegane gücün ve kudretin Allah olduğunu unutmasın. Bu konuyla ilgili Bakara suresi 150'de Siz de onlardan korkmayın, benden korkun. Böylece size verdiğim nimeti tamamlayayım da doğru yolu bulasınız. Bakın. Tabii bu korku bizim bilmiş olduğumuz bir korku değildir. Şimdi bazıları soruyorlar hocam Allah'tan, hani Allah diyor ya nasıl korkulması gerekiyorsa öyle korkun. Peki hocam nasıl korkalım? Bu korku şu demektir. Allah'ın sevgisini yitirme korkusu. Bu korkuların en büyüğüdür bakın. Allah'ın sevgisini yitirme korkusu. Medeni surelere bir bakın. Yani Medine'de nazil olan surelere bakın. Vallahu yuhib, vallahu la yuhib formatında gelir. Ne demek? Allah sever, Allah sevmez. Yani toplum yetiştikçe topluma Allah sevgisi noktasında eğitim verilmelidir. Onun için Allah'ın sevgisini yitirme korkusu çok çok önemlidir. Düşünün yani ahiret gününde, diriliş gününde Allah göstermesin. Allah sizi sevmese siz nasıl, nereye gideceksiniz? Kimin kapısına gideceksiniz? Hatta ben bazen eğer biz bir dua yaparsak birisine, ona şöyle dua edelim. Allah seni sevsin. Zaten Allah seni severse bütün mesele de biter. Allah seni sevsin demek şu demektir. Allah'ın istemiş olduğu şekilde yaşa anlamında siz dua ediyorsunuz. Rabbim inşallah bizi kendisini sevenlerden eylesin. Bakın burada da der ki ve kefa billahi hasiba, hesap sorucu olarak Allah yeter. Sen başkalarını göz önünde bulunduruyorsun da. Sen bu dünyada belki hesap verebilirsin. Belki ne bileyim mahkemelere gidebilirsin. Belki sana iftiralar atılabilir. Ama şunu bil ki hesap sorucu merci'i bizzat Allah'ın katındadır. Ben mahkemelerin birinde bir hakim kardeşe şunu söyledim. Dedim ki mahkeme-i kübra dedim. Dedi ki ya hocam dedi bu mahkeme-i kübra nedir? Dedim ki ahiret gününde savcısı da hakimi de Allah olan bir mahkemedir. Ve orada o mahkemenin sahibinin karşısında biz hesap vereceğiz. Ve Zilzal suresinin o son bölümünü okudum. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar iyilik de işlesek, zerre kadar kötülük de işlesek onun karşılığını göreceğiz. Ve o hakim kardeş şunu söyledi. Vallahi hakim miydi, savcı mıydı tam hatırlamıyorum ama mahkeme üç kez dedi. Mahkeme-i Kübra, Mahkeme-i Kübra, Mahkeme-i Kübra. Demek ki bu topluma anlatılmamış kardeşim. Hesap sorucu olarak Allah sana yeter. Ve sen onu göz önünde bulundur.
Onu göz önünde bulunduran bir insan zulüm yapmaz. Onu göz önünde bulunduran bir insan yalan söylemez. Onu göz önünde bulunduran bir insan gıybet yapmaz, iftira atmaz. 6236 ayeti yaşayabilmek için mücadele eder. Hatta şunu söyleyeyim, onu göz önünde bulunduran bir insan hurafelere de inanmaz. Hurafelere inanmaz. Bak bunu üstüne basa basa söylüyorum. Maalesef cami cemaatleri olarak küçüklükten itibaren yetişmemiz hurafelerle olduğundan dolayı hurafesiz bir din anlattığınızda kimsenin dikkatini çekmiyor. Onun için sen hesabın sahibine bak. Hesabın sahibinin sana anlatmış olduğu dini sen tebliğ et ve kimseden de korkma. Önceki bölüm zaten bundan bahsediyordum. 40. ayet-i kerimede genelde hocalarımızın okumuş olduğu bir aşrı şeriftir. Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Resulullah ve hatemen nebiyyin. Muhammed içinizden hiçbir erkeğin babası değildir. Bakın burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Muhammed dedi. Muhammed dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem demedi. Aleyhisselam demedi. Bak direkt peygamberimizin ismini söyledi. Niye bunu anlatıyorum? Şimdi Hazreti Peygamber'in ismi söylendiği zaman S, A, V eklemesi peygamberimizden çok çok sonraları olmuştur. Yani siz direkt Hazreti Peygamber'in ismini söylerseniz adam diyor ki peygamber senin arkadaşın mı? Evet arkadaşım. Allah Allah. Senin mahalle arkadaşın mı? Keşke benim mahalle arkadaşım olsa. Ve bu bölüm sadece bu Suudi Arabistan ve ki bizim bölgemizde geçerlidir. Peygamberimizin adı Kur'an-ı Kerim'de 4 kez geçer ve ne önünde ne arkasında hiçbir ekleme yok. Direkt Muhammed ismi geçer. Peki hocam biz sallallahu aleyhi ve sellem dediğimizde bir sakıncası var mı? Yok mu? Yani var mı yok mu? Yani siz direkt ismini söylediğiniz zaman bir sakınca yok ama bu topluma göre siz direkt ismini söylediğiniz zaman size tepki oluşuyor. Ben onun için yani bunu söyleme gereği hissettim. Ama tabii ki sallallahu aleyhi ve sellem diyelim. Ne demek sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ın desteği onun üzerine olsun, Allah'ın duası onun üzerine olsun diyerek biz onu taltif ediyoruz. Dualarımızda onu yad ediyoruz. Bakın bu ayette der ki Muhammed içinizden hiçbir erkeğin babası değildir. Niye bunu söyledi?
Özellikle hani evlatlar bölümünü ben anlattığımda evlatlık müessesesinin İslam'da olmadığını ben söylemiştim. Koruyucu aile sistemini de anlatmıştım. İslam'da koruyucu ailelik var ama tutup da sokaktan veya kurumdan birini alıp da bu benim evladımdır demek İslam sisteminde mevcut değildir. Buna fıkıhta tebenni deniliyor. Tebenni yok yani. Ama ne var? Koruyucu aile olarak alabilirsiniz. Dolayısıyla Zeyd'e, yani Zeyd için siz hitap ettiğinizde işte Zeyd bin Muhammed diyorsunuz ya, bu yanlıştır diyor. Çünkü peygamber kimsenin babası değildir. Bu ara şunu söyleyeyim. Hocalara baba söyleme, yani baba kelimesini söyleme modası da 2025'ten sonra böyle bir moda oluştu. Adam genceciktir. Güya işte şeyh biridir. Sokakta geçerken herkese baba baba diye hitap ediyorlar. Yani siz bunu nereden çıkarıyorsunuz? O adam da gururlu bir şekilde ondan sonra ya siz bana niye baba diyorsunuz demiyor yani. Birisi bana baba dese ben derim ki bana niye baba diyorsun kardeşim? Ya bana baba deme ya. Güya biz onun marabasıyız diyorlar ya. Ben dün seyrettim. İşte memleketin birindeki bir şeye oradakiler diyor ki biz onun marabasıyız. İnsanlar okumuyorlar. Gel benim camide aynısını yap. Bak bak sana ne derler. Sen bilinçsiz bir topluma babalık yapıyorsun sözde. Şeyhlik yapıyorsun ama yanlış terimleri kullandığı zaman da tepki göstermiyorsun. Allah'tan kork ya. Sen kimsin ya? Ya bazen ben bu hocalar diyorum lan bunlar afyon mu kullanıyorlar? Bunlar ne kullanıyor? Tam anlamakta zorluk ya. Özür diliyorum yani bu kelimeyi söylemek zorundayım ben ya. Hangi niyetle yaptığını da Allah bilir. Rabbim inşallah bu okumuş olduğumuz iki ayeti en güzel bir şekilde anlamayı hepimize nasip eylesin. Ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.